Ben Kronos, zamanın efendisi, her anın, her saniyenin sahibi. Doğumdan ölüme, başlangıçtan sona. Her şey benim hükmümde, benim kontrolümde. Çocuklarımı yedim, kaderden kaçmak için. Ama zaman acımasız bir nehir gibi aktı. Zeus doğdu, beni devirdi, zincirlere vurdu. Ama zamanın döngüsü asla durmadı. Şimdi boşlukta asılıyım. Geçmişi seyrederim. İnsanların telaşını, arzularını, korkularını, zamanın onları nasıl tükettiğini, değiştirdiğini, nasıl yok ettiğini, yeniden yarattığını. Ben Kronos, zamanın kendisiyim. Her şeyin başlangıcı ve sonu. Zamanı durduramazsınız. Benden kaçamazsınız. Çünkü zaman her şeydir, her yerdedir. Ben Kronos. Zamanın çığlığıyım. Bir uyarıdır tüm ölümlülere. Zamanı boşa harcamayın. Anın tadını çıkarın. Çünkü zaman geri dönmez ve asla affetmez.